Merhaba sevgili Başaklar. Bugün 22 Eylül Pazar. Güneş günündeyiz. Çevrenizdeki insanlarla para konularıyla bağlantılı bazı küçük anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Bu nedenle idare ettiğiniz e, meblalar üzerindeki tasarruflarınıza dikkatli olmalısınız. Gerekirse çevrenizdeki kişilerin de fikirlerini almaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 22 Eylül Pazar, Güneş günündeyiz. Ay saat 01.35'te Boğa burcuna geçiş yaptı. Hafta sonunda Ay Boğa burcunda ilerleyecek ve daha sakin, huzurlu, güvenli enerjiler verecek. E, dinlenmek, biraz tembellik yapmak için uygun günlerdeyiz. Akşam saatlerinde Ay-Satürn arasında karşıt açı oluştuğunda hem maddi hem manevi yönden kendimizi biraz güvensiz hissedebiliriz. Duygusal ihtiyaçlarımız artabilir. Bu saatlerde aile büyükleri ve babamızdan destek görmek isteyebiliriz. Özellikle ilişkilerimizde biraz daha temkinli olmamız gereken saatler olacak. Ancak Plüton'un olumlu açısı duygusal olarak kendimizi güçlü hissetmemize ve güven duymamıza da yardım edecektir. Bugün önemli bir göksel hareket Güneş'in Burç Değiştirmesi olacak. Güneş Başak Burcu'ndan ayrılarak Terazi Burcu'na geçecek. 23 Ekim'e kadar Güneş Terazi Burcu'nda olacak. Bu süre içerisinde özellikle ilişkiler, ortaklıklar, evlilik, aşk, sevgi, adalet, hukuk, denge, uyum, sanat ve güzellikle ilgili kavramlar hayatımızda biraz daha öne çıkabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.